Çocuklar bakın size ne getirdim. İkinize de bir sürü jelibonlu şekerli. Gelin hadi. Şimdi size sıra sıra. Durun. İlk önce ben yapacağım. Getir Sümeyye.
İlk ben
İlk ben çekiyorum. Bakalım. Karıştıracağım, karıştıracağım.
aldım.
Ne gelirse.
Bir tane aldım inşallah.
Karıştırıyorum. İlk önce Sümeyye'ye koy onu ama olmaz. Onu bırak. Şimdi karıştırıyorum. Bakalım ne gelecek. Bakmıyorum ben. üç, iki, bir. Tada! Sümeyye'ye jelibon geldi.
Ya. Kemik sevmiyorum.
Ben de ben de sıra.
Sıra Elif'te.
<laughs> Yapışmış.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Ama bu ıstırılmış. Istırıl.
Tada! Elif'e o ısırılmış mı?
Istırılmış.
Aa, değiştirelim onu. O zaman bunu al sen bak. Şimdi bir daha karıştırıyorum elimi. Karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Ama iki tane de içinden bu çıktı.
Sümeyye sana neler geldi? <laughs> Bak.
Bana
Sana hemen sana da yapalım. Dur, karıştırıyorum.
ama Elif Elif Hanım'ınki de ıstırılmış.
Bakmıyorum. Bak. Sana da rengarenk şekerler geldi Elif.
Ama Elif Hanım'ınki de ıstırılmış.
Al bakalım. Aa, onu da mı yemişler? Kim yedi acaba?
Kuyruğundan az ıstırılmış.
Ya yemişler onu da.
Kuzey alabilir.
<laughs> Hadi yiyin bakalım jelibonlarınızı.
Ama bunu değiştireceğim.
Tamam hadi istediğinizi alabilirsiniz artık. İstediğiniz jelibonu alıp yiyin bakalım.
Bunu
Güzel mi tadı Sümeyye?
Aslında dil de vardı. Ben sakız yiyeceğim.
Hani nerede? Hadi ye bakalım.
Dil de vardı.
Bakalım neler var. Şu mu dil acaba Sümeyye, baksana.
Hayır, o kemik. Dil de vardı ama aslında yedik.
Ha, kemik. Şu ne acaba? Çocuklar bu ne?
Yılan.
<laughs> Sümeyye yılana bakar mısın?
Şu var kuyruğunda.
Ay. Ucunda da böyle jelibon yapışmış yılanın. <laughs> Burada çakıl taşları var. Bakın bunlar çok güzel çocuklar. Bunlardan yiyebilirsiniz.
Meysi'den aldık.
Tamam yiyin bakalım hadi hepsini.
Bu. Bak.